bir sigara verin lan, beynim çatlıyor. Vallahi bende de kalmadı galiba. Kalmamış. Bende de yok dayı. Bende de yok. Rahmetlerin cebine bakın, belki vardır. Abi burada da kalmamış. Abi bak, elim bile değmiyorum, kendisi gidiyor bak. Kendisi oynuyor, aramızda inanmayanlar var. İnanmayanlarla olmaz ki bu iş. Ben de yükseldim oğlum, hadi. Tamam abi, başlıyoruz. Ruhlar aleminden ferruh. Ruhlar aleminden ferruh. Geldin mi? Ha geldi geldi 18.45 uçağıyla oh. çayla geldi. Bu ne abi? Yavşaklık yapma oğlum ya bir kere de yavşaklık yapma ya. Ya Çağatay lütfen ya bokunu çıkardın iyice yani. Kızım bu bildiğin porselen fincan. Tuhaf oh, bırak bunu ya gel takılma ona. Devam et. Boka sarıyorsunuz ciddi ciddi yapalım şu işi artık ya. Tamam Bak, hadi hadi. Abi kalk koy elini. Koyalım bakalım. <laughs> Ruhlar aleminden ferruh. Hadi gel, seni bekliyoruz. Gençler hayırlı akşamlar. Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarının üzerinden unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın. Barısı ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edecektim. <laughs> sigara. Gençler sigara. Tabii tabii. Teşekkürler. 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 Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun? Ben mi? Eller kader kıymet, bilmiyor anne, senin kadar kimse sevmiyor anne. Dın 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 bunu dın alın, dın dın dın. bak bunu buradan alın. Dın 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 dın. Gel, gel kardeşim gel. Ne oldu lan? Bir tek sigarayı kurtarabildim Sabri İyi abi. Plan. Vardı da doluydu. Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli, sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. habire bir eşiyorlar, sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım. Ne diyorsun lan? Adam doğru söylüyor Sabri Bey. Buyur. Yeni trend bu. Cık. Sadomazo diyorlar buna, Sadomazo. Ha, eyvallah. Doğru, doğru. Emrullah abi benim bir arkadaşım var. Tencere imalatçısı. Aynı yaştayız. Lavuk buradan atlıyor, uçağı Tayland'a gidiyor. Karıyı üzerine eşetiyor. Yıkanmadan geri geliyor. Sabri abi, bunlar kedi kesip yiyor, kedi. Edepsiz şerefsizler. <laughs>